Herkese merhaba, ben Gülsüm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kargo açılımı videosu çekiyorum. Bu son almış olduğum ürünler, artık daha kargo <laughs> açılımı videosu çekmeyeceğim bir süre. Yeni ürün almadığım sürece yeni bir video gelmeyecek. Yani bu son hani kargo alışveriş videosu. Bu seferki ürünlerim hepimizin önceden çok kullanmış olduğu AliExpress'ten gelen ürünlerim var. Ben yine hala kullanıyorum ama eskisi kadar aktif değilim AliExpress. Yani fazla ürün almıyorum. Bulamadığım ürünleri hani alıyorum. Bir de zaten artık gümrük ücretleri vesaire çıktığı için AliExpress'ten artık bir şey alınacağı da kalmadı. Neyse, kısaca ben size aldığım ürünleri göstermeye başlıyorum. AliExpress'ten toplam 3 parça siparişim var. Bunlar yine ben yurt dışındayken gelen ürünler. Birisi şöyle bir kutunun içinde gelmiş. O zaman ben direkt bunu açayım. Gözlüğümü takmıyorum çünkü geçen videoda gözlüklüydüm. Gözlüğün ışığı gözlüğüme yansıma yaptığı için gözüm parlamış. O yüzden bu sefer takmayacağım. O yüzden böyle devam ediyoruz. Neyse. Ürünler var. Alalım hepsini bir. Bunlar da küçük mutfak gereçleri. Böyle. Hepsini çıkarayım, size öyle göstereceğim. Şimdi elimi sığdıramıyorum. Şimdi bu şekilde 7 adet ürünüm var. Birisi bu şekilde sarımsak ezeceği. Kalitesi falan bayağı güzel. Pizza kesme bıçağı. Dondurma kaşığı. Ürünler cidden bayağı kaliteli. Ben bunları çok çok uygun aldım. Bunlar da konserve kesici. Bayağı sağlam ve kaliteli geldiler. Yani bu kadar beklemiyordum kalitesini. Benim aldığım satıcıdan bir de hiç kimse almamıştı. Ben bunları AliExpress'in bir şey indirimi vardı. Bu büyük bir indirimi vardı. O zaman almıştım. Böyle küçük bir rendesi var. Kargosu da hemen geldi. Bir 20 gün içinde falan hepsi geldi tamamen. Yani kargoda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sadece işte gümrük ücretleri biraz fazla çıktı. Toplamda bu göstereceğim bütün ürünlerin toplamının kargo ücreti 100 lira. Böyle bir çırpıcısı var. Bir de şöyle soyacağı var. Şimdi benim mutfağım beyaz renk. O mermer kısmı da ahşap olduğu için, bir de ben malum beyaz ve gold takıntılı olduğum için bu tarz ürünleri seviyorum. Ama tabii ki bizim ülkemizde bulmak biraz zor. Bulsak bile fiyatları da farklı. Bu da rose gold bir rengi var. Parlak. Bu kısmı yine beyaz ama böyle şey dandik plastik bir ürün değil. Bayağı sağlam bir ürün. Bunu bu yüzden tercih ettim ve fiyatı da çok çok uyguna geldi. İkinci siparişime devam ediyorum. Bu şekilde bir tane tereyağı bıçağı aldım. Bu modeli çok beğendim ve fiyatı gerçekten çok çok uygundu. Bedava diyebilirim. 5 lira mı 6 lira mı öyle bir şeydi. Ya 5 liraya aldım ya da 6 liraya aldım. Kalitesi falan muazzam. Gerçekten çok güzel. Parlak bir gold. Buralara böyle tırtıklı. Bu kısımdan da yine yani komple tereyağı bıçağı için kullanabilirsiniz. Herhangi bir yerinde çizik vesaire hiçbir sorun yok. Öyle mini minnacık çizikler de yok. Yani bayağı kaliteli bir ürün. Yani 5-6 lira böyle bir ürün ve hani ağır, dandik bir ürün de değil. Çok iyi. Bunu çok beğendim. Son ve büyük parça olan ürünüme geçiyorum. Tam bir şey Pinterest alışverişi yapmışım. Bu şekilde sırayla göstermeye başlıyorum önce. Bu bir set halindeydi. Fiyatı da çok çok uygundu. Aynısını Zara Home da satıyor zaten ama Zara Home tek tek satıyor ve fiyatları çok çok yüksek. Adet olarak kimisi işte 190, kimisi 200, kimisi 60 lira gibi bir fahiş fiyatları var. Ben de AliExpress'ten baktım ve set halindeydi. Dediğim gibi de indirim dönemindeydi. O zaman çok çok uyguna aldım. Hatta benim aldığım satıcıdan kimse almamıştı. Gelir mi gelmez mi cidden. Çok tedirgin olmuştum. Yanlış ürün falan gönderirler diye. Ama muazzam bir ürün gelmiş. Bu şekilde bir tane servis maşası var içinde. Boy olarak da bayağı güzel. Az önce de dedim ya size, benim mutfağım ahşap ve beyaz renk olduğu için bu tarz ürünleri daha çok seviyorum. Daha çok yakışıyor. Yani Pinterest mutfağına dönüyor. Bu şekilde bir tane kepçesi var. Gayet boyu falan iyi. Bir tık sadece yüksek. Bu da işte kevgir mi oluyor bu işte delikli şey.
Bakın sapları falan aşırı kaliteli. AliExpress'in ürünlerine bayılıyorum cidden. Bu da karıştırıcısı. Çok sağlam. Keşke şu kısmı plastik olsaydı dedim ama plastik olanı yoktu. Demir vardı. Ben AliExpress'ten çok fazla ürün aldım. Benim işte çatal, kaşık, bıçak setlerim falan hep AliExpress'ten, şu pirinç rengi modeller var ya, hep onlardan. Ben hep AliExpress'ten alışveriş yaptım. Yani çeyizimin bir %30'luk kısmı tamamen AliExpress. Evimin musluğu falan filan yani. Düşünün, o kadar çok AliExpress'ten alışveriş yapan bir insanım. Ama tabii ki artık gümrük vergisi getirdiğimiz için bütün aldığınız ürünlere, yani siz sitede kargo ücreti ödüyorsunuz. Bunları göstereyim, ondan sonra anlatayım ben size. Spatulası var böyle. Ya aşırı kaliteli ya. Cidden bayağı aşırı kaliteli. Çok sevdim. Çok minnoş. Bu da çok tatlı. AliExpress'te cidden bayağı güzel ürünler var. AliExpress'i çok seviyorum. Tabii şu an çok zamlandı. Eski fiyatları yok ama ya aşırı kaliteli ya. Hiçbir kusuru bile yok. Ürünleri kalitesi de hiçbir zaman yanıltmıyor. Ve çok sağlam. Kaliteli ürünleri var. Ve ağırlar. Böyle dandik bir şey olsa ağır olmazdı ama ağırlar. Bu parça ürün. Hepsi birbirinden kaliteli ve cidden çok güzeller. Yani almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Az önce cümlem yarım kaldı. AliExpress'ten ben çok fazla ürün alan bir insandım. Ama sonradan bizim ülkemiz gümrük vergisi getirdiği için internet sitesinde siz alışveriş yaparken kargo ücretsiz diyor önceden. Kargo ücretini orada ödüyordunuz. Siz herhangi bir ücret ödemiyordunuz. Direkt ürün size geliyordu ve alıyordunuz. Ama artık gümrük ücreti çıkardıkları için siz sitede kargo ücreti ödeseniz bile, kargo ücretsiz yazsa bile bizim ülkemize giriş yaptığı için, bizim ülkemize geldiği için buna gümrük vergisi ödüyoruz. Kargo ücreti biraz yüksek. Buna ne kadar kargo ücreti ödedim bilmiyorum ama bu gösterdiğim 3 parçaya toplamda işte 100 lira gibi bir kargo ücreti ödedim. Hani hangisi ne kadar bilmiyorum. Hani şu an tutar olarak söylüyorum. Bu 5 liralık ürün. Buna mesela 25 liralık bir gümrük ücreti çıkartabiliyorlar. Ağırlığına göre, işte içindeki eşyaya göre çıkarabiliyorlar. Hatta size şöyle bir örnek vereyim ben. Gümrük ücretleri 12 liradan başlıyor.
Ben işte dedim ya az önce de bütün alışverişlerimin çoğunu AliExpress'ten yapıyordum. İşte bekarlığa vedamda çekimde falan kullanmak için bant aldım. Bizim ülkemizde yoktu o zamanlar. Yapışkan böyle yuvarlak bir bant. Çift taraflı silikon gibi böyle. Balonları duvara sabitleyebilmek için. Böyle bir bant sipariş etmiştim. Bu bant geldi bana. Tabii ilk o zaman zaten öğrendim. Bundan bir iki ya da 2,5 sene olmuştur. Neyse ürün geldi, aldım. Kargo ücreti var dediler. Nasıl yani dedim. Artık gümrük ücreti çıkıyor dedi. Tamam dedim, ödeyeyim, ne kadar? 12 lira. Yani bir kere aldım yani. Peki dedim bundan sonra yine mi böyle? Evet dedi, her üründe dedi gümrük ücreti çıkacak ve her birinin ücreti de farklı olacak dendi. Dedim. Alayım bu seferlik dedim. Bantı da 50 kuruş almıştım. Ciddi söylüyorum, bantı da 50 kuruş almıştım. Fiyatı çok uygundu. İçinde de 200 mü 300 mü öyle bir adet vardı. 50 kuruşa almıştım ve ben o banta 12 lira para ödedim. Yani bir küçük banta 12,5 lira para verdim. İnanabiliyor musunuz? Deli misin derler insana. Yani bu yüzden bilmiyordum, gümrük ücreti verdim. Ama tabii ondan sonraki gelen işte öyle 2 liraya, 3 liraya veya 1 liraya aldığım ürünleri mecburen geri göndermek zorunda kaldım. Bunu yapmasalar çok çok iyiydi. Ama olmuş bir kere, yapacak bir şey yok. Bundan sonra aldığınız her ürüne gümrük ücreti ödüyorsunuz maalesef ki. 12 liradan başlıyor ücretleri. Aldığınız ürünün cinsine ve malına, ağırlığına göre de fiyatı değişiyor. Bunu da buradan sizi bilgilendirmek istedim. Buradan kendim alsam zaten bu fiyat alma şansım yok. Kargo ücreti de dahil hesaplıyorum. Yine alma şansım yok. Yine daha çok pahalıya geliyor ve yine kargo ücreti ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani AliExpress'ten alırsanız yine daha çok uyguna geliyor. Kargo ücretiyle bile, altını çiziyorum. Yine uyguna geliyor size. İndirim dönemlerini takip ederseniz. Bir de ürünün içinde şöyle bir şey çıktı. Bunlar sizin asabilmeniz için böyle. Göstereyim size örnek bir tane. Şu kısımlarında delikleri var ya, oradan geçiriyorsunuz. Bunları bu şekilde asabiliyorsunuz. Uzun demirler var ya, adını hatırlayamadım şu an. Bu şekilde asabiliyorsunuz onlara. Bunu da yanında hediye gönderiyorlar size bu aparatı da. Ürünlerim bu kadar. Size de buradan hem göstermek istedim hem de bilgi vermek istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olabilmek için de zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.